Merhaba, nasılsın? Bugünkü konumuz fiyat itirazı. Çok enteresan bir şekilde fiyat itirazına takılan satışçı arkadaşlar görüyorum. Neden enteresan? Ya belli bir deneyimin varsa artık bu fiyat itirazına takılmaman lazım. Fiyat itirazı çok güzel bir satış sinyalidir. Bunu değerlendir. Şimdi bir tane müşteri marşı var bugünlerde. Müşteri marşı. İnternette daha ucuzu var. Bak bu cümle süper bir cümle. Bunu kullanmayan müşteri yok. Yani müşteri bunu söylemeyince böyle bir tedirginlik geliyor bana. İnternette daha ucuzu var. İnternette her şeyin daha ucuzu var. Tamam mı? Yani bunu bana soruyorlar deneyimli satışçılar, ben şaşırıyorum. Bana müşteri böyle dedi. Adam şoklanıyor. Bitti, bana böyle dedi. Ne dedi? İnternette daha ucuzu var dedi. Ya bunun cevabı çok basit. Bak, sattığın ürün hizmete göre fiyat itirazların değişebilir. Fiyat itirazına verdiğin cevaplar değişebilir. Ama şimdi genel olarak internette daha ucuzu var gibi bir cümleyi kuran müşteriye, ki hepsi kuruyor, mecbur. Diyeceğin cevap şu: İnternette her şeyin daha ucuzu var. Bitti. Sen güvenlikten bahset, ürünün kalitesinden bahset, sunduğun hizmetten bahset. İnternette daha ucuzu var diyen bir müşterinin karşısında nasıl donabilirsin ya? Böyle bir şey olabilir mi? Ki internete fiyat koymak çok basit bir şey. Yani herkes, bilgisayar kullanabilen herkes bir ürün yayınlayıp bir fiyat verebilir. Bakalım o ürünü tedarik edebiliyor mu? Yerinde zamanında geliyor mu? Ya gelse bile önemli değil. Bizim işimiz satış zaten. Şimdi sana öyle herkesin söylemeyeceği, öyle bedavaya kolay kolay bulamayacağın çok ciddi bir fiyat itirazı karşılama tekniği söyleyeceğim. Bak şimdi hazır ol. En iyi fiyat itirazı nasıl karşılanır biliyor musun? En iyi karşılama tekniği. Fiyata itiraz etmeden önce karşılarsın. Nasıl? Bak, altın cümle geliyor. Bu ürünü alırken sizin için fiyattan daha önemli neler var? Sizin karar verme safhanızda fiyat dışında önemli olan noktalar neler? Bak, daha müşteri fiyat demeden sen bunu söyleyince fiyat itirazı bitti. Yok, öyle bir itiraz yok. Şimdi adam diyecek ki dayanıklılık, güvenlik, işte bunların üzerine oynayacaksın. Anlatabiliyor muyum? Yani Fiyat itirazı bizim çok sevdiğimiz bir itirazdır. Satışçıysan da bunu karşılayacaksın zaten. Bunu karşılayacaksın, satışı kapatacaksın. Olay bu. Bu cümleleri unutma. Fiyat itirazlarına çalış. Kendi ürün ve hizmet grubun için itiraz karşılama tekniklerini çalış. Bu cümleleri ezberle. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.